Bu bilyeler ne?
Babaannem verdi.
Babaannem mi?
Hı hı. Babamınmış. Küçükken oynarmış, çok severmiş bilye oynamayı. Onunla oynadığı oyundan kazandığı 13 bilye. Saklamış yıllarca. Bakmış onlara. Hah. Bence Afet Hanım ilginç biri. Yani böyle kabuklu, sert biri gibi görünüyor ama değil. Onun hassas bir kalbi var. Hiç bakmadığım kadar derin baktım gözlerine dün. Vallahi. Yani bence. Yaşadıkları onu bu hale getirmiş. Sen biliyor musun bilye oynamayı? Kesin biliyorsundur.
Hayır bilmiyorum.
Aa.
Ama zaten kazansam da alamam ben bunları. Bunlar özel bilyeler.
Yo, alırsın. Alabilirsin. Ama ömrünün sonuna kadar onlara iyi bakacağını sözünü verirsen. En az Afet Hanım kadar iyi. Peki. Seninle bilye oynayacağız. Eğer tek bir tane bile vurursan Sıla'yı kaçıracağım.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Söz.
Keşke oyunu kazanmasaydım.
Kız ne yapıyorsun burada?
Hiç.
Cevizli tarçınlı kek yaptık. Çay da koydum.
Sağ ol.
Ama yemek biraz yemek olana kadar açlıktan kırılacağız vallahi, mis gibi olmuş. Ben yedim. Çok güzel. Hadi Canfeza, iki lokma bir şey at ağzına. Üzülme diyeceğim ama diyemiyorum da. Ah be. O kadar söyleniyorduk, şikayet ediyorduk. Ne kadar mutluymuşuz aslında evde, değil mi? Keşke bütün bunlar olmasaydı. Değil mi?
Olur mu öyle? O zaman Mahir'i hiç tanımamış olurdum.
Onca şeye rağmen hiç mi pişman değilsin be Canfeza?
İnsan Mahir gibi birini tanıdığına pişman olur mu hiç? Bir daha da onun gibi biri olmaz zaten.
Bu kadar mı seviyorsun onu?
O sevilmeye layık biri. Tanısan anlarsın.
Bir daha gelecek mi sence? Hani gece Esen Hanım'a dedi ya, benim kalbimdeki Şehrazat'ı Kürşat Kilimci bile kirletemez dedi. Yani böyle dediyse gelmeyecek değildir herhalde.
İnşallah gelmez, yüzünü görmek istemiyorum.
Yani çok seviyordun ya.
Seviyorum zaten. Ama gözlerine bakarsam gidemem ki.
Bir dakika, nereye gidiyoruz bu halde zaten?
Bilmiyorum. Bir daha onunla karşılaşmayacağımız bir yere.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, mühürledim duasını.